Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve yarış başladı. Koşunun liderliğini ortadan yaptığı ataklarla üç numaralı Talipan almaya çalışıyordu. İçeriden gelen dört numaralı Yeltay şimdi liderliği ele geçirdi ve bir buçuk boy fark yaptı. İkinciliğe beş numaralı Baba Arif, üçüncülüğe bir numaralı Denizim girdi. Bu iki safkanın hemen dışına altı numaralı Odömüge ve sekiz numaralı Meriçkaya birlikte atak yaptılar. iki buçuk boy geride üç numaralı Talipan, dışında yedi numaralı Egeberk, son sıradaysa iki numaralı Kasman Bey sırasıyla atlar bin metre start yerine yaklaşıyor. İçeride dört numaralı Yeltay az farklı önde, hemen dışında altı numaralı Odömüge var. dört boy geride sekiz numaralı Meriçkaya. Onun bir buçuk boy gerisinde iç kulvarda beş numaralı Baba Arif. üç boy geride bir numaralı Denizim. Denizim'in iki boy gerisinde iç kulvarda üç numaralı Talipan, dışında yedi numaralı Egeberk. dört boy geride iki numaralı Kasman Bey sırasıyla atlar son altı yüz metreye yaklaşıyor. dört numaralı Yeltay iki boy farklı önde. altı numaralı Odömüge ikincilikte kalırken hemen dışına beş numaralı Baba Arif geldi. Baba Arif'in yarım boy kadar dışında sekiz numaralı Meriçkaya şimdi üçüncülüğe giriyor. Yanında Deniz'in var. altı numaralı Odömüge tempo yitirirken yedi numaralı Egeberk beşinciliğe, üç numaralı Talipan da altıncılığa girdi. Düzlüğe çıkıldı. dört numaralı Yeltay liderliğini bir buçuk boy farkla sürdürüyor. Dışında beş numaralı Baba Arif ikincilikte. Bu iki safkanın ortasına bir numaralı Denizim gelmeye çalışıyor. Bunu başardı. Şu an ikincilikte bir numaralı Denizim öndeki Yeltay'ın peşinde. Daha geride üç numaralı Talipan, Egeberk de gelmeye çalışıyor. O Dömüge devrildi son dört yüz metreye girildikten sonra. Yarışın liderliğini dört numaralı Yeltay yapıyor. Dışarıdan gelen bir numaralı Denizim onu yakalayıp öne geçti. Son yüz metreye girilirken bir numaralı Denizim bir boy farkla önde. dört numaralı Yeltay tekrar geliyor. Denizim önde. Yeltay geliyor. İkisi beraber geçiyor potoyu birincilik için. iki numaralı Kasman Bey üçüncü, üç numaralı Talip Handa dördüncü oldu. Bir numaralı Denizim mi? dört numaralı Yeltay mı yarışı kazandı? Karar varış hakemlerine kaldı.